Merhaba arkadaşlar, Geometri Yanıcı T Y T A Y T Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Konumuz çemberin analitiği. Test beş. Birinci soruya geldik. Sorumuza geçmeden önce kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Sorumuza geçelim. Dik koordinat düzleminde M noktasına üç birim uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, aslında basit bir soru ama mantığını tam anlayabilmeniz için şöyle arkadaşlar açıklama yapmak istiyorum. Önce M noktasını bir belirleyelim. Şurası M noktası ve koordinatları eksi ikiye bir olarak verilmiş. İşte bu noktaya üç birim uzaklıktaki noktaların, örneğin bu nokta üç birim uzaklıkta şöyle bir nokta alalım. Bu noktalardan bir tanesidir. E bu noktalardan sonsuz tane var. Şu şekilde arkadaşlar saatin ters yönünde veya e, saat yönünde döndürebilirsiniz, fark etmez. Bakın üç birim uzaklıktaki noktalara baktığımız zaman ne belirtiyor? Bakın burada tam bir çember belirtiyor. Hem de yarıçapı üç birim olan bir çember belirtmiş oluyor. Bunu da arkadaşlar iki noktanın arasındaki uzaklık formülünden aslında buluyorsunuz. Yani bu noktaların her birinin koordinatını x ve y diyecek olursak apsis koordinatına, iki nokta arasındaki uzaklığın üçe eşit olması durumunda bakın iki nokta arasındaki uzaklığı üçe eşitleyeceğim. X artı ikinin karesi nereden geldi? X'ten eksi ikiyi çıkartırsak x artı iki, y'den biri çıkartırsak y eksi birin karesi e, olmuş oluyor. İşte iki nokta arasındaki uzaklık eşittir üç olacak şekilde formülü yazdım. Bunu düzenlediğimizde her iki tarafın karesini aldığımızda bakın x artı ikinin karesi artı y eksi birin karesi elde ediliyor. Bu da şıklarımızda hangisinde var arkadaşlar, bir bakalım, kontrol edelim. D şıkkında var. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Ama çemberin tanımından da arkadaşlar bunu hiç böyle uğraşmadan işte bir noktaya şu kadar uzaklıktaki noktaların geometrik yerin denklemi nedir diye sorarsa bu bir çember denklemidir. Buradaki uzaklık da direkt R'dir arkadaşlar. Şurası da merkezdir deyip merkez deyip x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare formülünü yerine koyarak denklemi yazabilirsiniz. Ama işin mantığını anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Şekildeki A ve B noktalarının üzerinde bulunan çemberin merkezi M'dir diyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi bu merkezi olduğuna göre merkez çemberin üzerindeki noktalara eşit uzaklıktadır. Yani B'ye ve A'ya eşit uzaklıkta, ikisi de çünkü R kadardır. O zaman bu uzaklıkları eşitleyelim. Önce M ile A arasındaki uzaklığı bulalım. Daha sonra da M ile B arasındaki uzaklığı bulalım, eşitleyelim. Kök içerisinde e, dörtten x'i ya da x'ten dördü olabilir. X'ten dördü çıkartıyorum. Neticede karesini alıyorum arkadaşlar. Artı altıdan dördü çıkartıyorum. altı eksi dördün karesi. Çıkarma yönü hiç önemli değil çünkü karesini alıyoruz değil mi arkadaşlar? Ondan sonra burada da yine aynı şekilde x'ten dördü ya da altıyı pardon çıkartıyorum. Karesi artı dörtten de üçü çıkartıyorum. Bunun karesini alıyorum. İki nokta arasındaki uzaklık formülü neydi hatırlatmak istiyorum.
x birin x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesiydi arkadaşlar. Şurası x iki eksi x bir de olabilir. Çünkü karesini aldığım için arkadaşlar fark etmiyor. Diğerinde de öyle. y iki eksi y birin karesi de olabilir. Bunu hatırlatma gereği duyuyorum. Yönler de önemli. Eğim bulurken önemli arkadaşlar. Tamam mı? İki nokta arasındaki uzaklığı bulurken yön aslında hiç önemli değil. Karesini alıyoruz çünkü. Her iki tarafın karesini alalım şu şekilde. İkiler gitti ve kökler gitti. Buradan şöyle düzenleyelim. Şuradan itibaren yazıyorum. Şu x eksi dördün parantez karesi x kare eksi sekiz x artı on altı yapar. Artı dört eksi iki, iki ya ikinin karesi arkadaşlar dörttür. Eşittir. X eksi altının karesi nedir arkadaşlar? X kare eksi on iki x artı otuz altıdır. Ve dörtten üçü çıkarttığında bir, birin karesi ne yapar? bir yapar. X kareler şöyle sadeleşti. Eksi sekiz x artı yirmi eşittir. Eksi on iki x artı otuz yedi oldu. Eksi on iki x'i sol tarafa atarsam dört x kalıyor sol tarafta. yirmiyi sağ tarafa gönderirsem on yedi kalıyor. Buradan her iki tarafı dörde böldüğümde x eşittir on yedi bölü dört olarak bulunuyor. Doğru yanıt E şıkkı olur. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen en merkezli çember y ekseni n noktasında y eksenine n noktasında teğettir diyor. Ha, teğet olduğu söylenmiş. O L eşittir L M olduğuna göre çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda e, şu L noktasının O ile M'nin orta noktası olduğu verilmiş değil mi? Yani O L eşittir L M dediğine göre L orta noktadır. Bu L noktasının apsisi burada kaç? bir. Tamam mı? M noktasının o zaman apsisi ne olmalıdır? iki. Çünkü bir birim. Burası da bir birim olacak. Çünkü şu çizmiş olduğum uzunluk orta tabandır arkadaşlar burada. Tamam mı? Evet. Bunu gördünüz. Orta tabandan dolayı. Şimdi bir, burası da iki oldu. O zaman M noktasının apsisi iki. Ordinatı nasıl bulunur? Doğru denkleminde yerine yazarsınız. ikiyi yerine yazdığınızda şurada x gördüğümüz yere ikiyi yazdığımızda hop burada arkadaşlar dördü buluruz. iki kere iki dört. Yani ordinat da dört oluyor. Peki yarıçapı kaçtır bunun? Yarıçapı arkadaşlar bakın şu çizdiğimiz M N uzunluğu aynı zamanda nedir? Diktir ve yarıçaptır. Ve o da buradan bakın şu iki birim ya arkadaşlar. Şurası da iki birim oluyor yarıçap uzunluğu. O halde yarıçapı R eşittir iki olan, merkezi de ikiye dört olan çemberin denklemi nasıl yazılır? X eksi ikinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kareden. ikinin karesi ne yapıyor buradan? dört yapıyor. Şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar burada B şıkkında doğru cevabı görmüş oluruz. Ancak bu soruda Farklı bir durum daha var. Farklı bir açı, e, bakış açısı daha yaptığınızda sorunun cevabı şıklarda bulunmuyor. Ben bunu burada size hatırlatmak istiyorum. Tamam, soruyu yazan arkadaşım e, buradaki e, şu an yaptığım çözüme göre soruyu hazırlamış. Ama burada bir soruda bir hata olduğunu size söyleyebilirim. E, hatayı da göstermek istiyorum. Tamam, normalde sorunun hazırlanış mantığı bu arkadaşlar. Peki hatalı olay nedir? Onu açıklamaya çalışayım arkadaşlar burada sizlere. İşte bir de olaya şöyle bakıyoruz. E, burası değme noktası değil mi? M'den N'ye çizdiğim yarıçap. Burası dik, burası R değil mi arkadaşlar? Peki bu M L nedir? Burası R'dir. E, O L o da R'dir. E, burada baktığınız zaman arkadaşlar hipotenüs, bakın şuradaki dik üçgende hipotenüs iki iken, şurası iki iken burası kaç arkadaşlar? R. Yarısı. Hipotenüsün yarısı olduğu için bu otuz altmış doksan üçgen oluyor mu? Oluyor. Burası kaç derece oluyor? altmış derece oluyor. Peki arkadaşlar buradaki altmışın e, tanjantı nedir? Tanjantı altmış bize bu doğrunun eğimini vermesi gerekiyor değil mi? Tanjant altmış da kök üç eşit. Ama burada eğim kaç arkadaşlar? iki. Gördüğünüz gibi eğim iki olarak verilmiş. E, bu çelişiyor. O yüzden burada verilerde sorunun yapısında bir hata olduğunu gösteriyor. E, o yüzden arkadaşlar bilginiz olsun. Soruyu hatalı da olsa, eksik de olsa çözmeye çalıştım. Hatalı olduğunu burada size belirteyim arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü sorumuza. X eksenine A noktasına teğet olan M merkezli çember X eksenine teğet olacak şekilde ok yönünde döndürülüyor. Buna göre çember kaç tur attığında merkezi Y ekseni üzerinde bulunur? Bu çemberimiz ok yönünde dönüyor ve şu şekilde merkezi Y ekseni üzerine gelinceye kadar bu işlem devam ediyor. Buraya geldiğinde kaç tur kaç tur altında Y ekseni üzerine gelmiştir diyor merkezi soruyor arkadaşlar. Şimdi bu M'nin merkezinin koordinatları neymiş bakalım. on iki pi'ye on iki pi. O zaman O A uzunluğu, yani şuradaki yolun uzunluğu on iki pi'dir arkadaşlar. Ordinatı kaç verilmiş bize? Burada bir verilmiş. Bu ordinat aynı zamanda bize R, yani yarıçapı vermiş oluyor. Peki bu çemberin çevresi kaçtır? Çevre iki pi r'den bulunuyordu. R yerine burada bir yazarsak arkadaşlar çevresi iki pi birim olarak bulunmuş oluyor. İşte iki pi'yi kaçla çarparsak, diyelim ki k tur aslında arkadaşlar, kaçla çarparsak bu on iki pi'lik yolu almış olur diyoruz. Yani on iki pi'ye eşit olur diyoruz. Bu durumda her iki tarafı iki pi'ye bölümde k eşittir altı bulunur. altı tur attığında e, buraya gelmiş olur diyoruz merkezi. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. Şekildeki M merkezli çember x eksenine A noktasında, O merkezli çembere B noktasında teğettir. O ve M merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları eşit olduğuna göre, yani bunlar eş çembermiş, taralı bölgelerin alanları, alanı kaç birim karedir diye soruluyor.
Şimdi buradaki merkezi çemberin bakın R'si kaçtır? Şurası dört olduğuna göre yarıçapı ikidir arkadaşlar. Bunlar eş çembermiş. Merkezlerini birleştiriyorum. O ile M'yi birleştiriyorum. M'den A'ya yani değme noktasına yarıçap çiziyorum. T Y T dik oluyor burada. Şurası doksan. Yarıçapında iki olduğunu biliyoruz. Bunlar eş çemberde. Bakın O M uzunluğunun yarısı buradaki M A'dır. O zaman bu otuz altmış doksan üçgenidir. Şuradaki açımız otuz derecedir. Burası da altmış derecedir. Şimdi buradaki üçgenimiz otuz altmış doksan üçgeni olduğu için altmışın karşısındaki kenar otuzun karşısındaki kök üç katı. Yani O A uzunluğu iki kök üçtür. Şimdi biz burada şu alanı bulalım. Alan e, M O A üçgenin alanını bulalım arkadaşlar. Dik kenarlarını çarpıp ikiye bölüyorum. Hop buradan iki kök üç birim kare olarak bu üçgenin alanı buluyor. Bu üçgenin alanından şuradaki daire dilimlerinin alanını çıkartacağız. Bu daire dilimlerine baktığımız zaman yarıçapları eşit olan daire dilimleridir. Bu ikisinin merkez açılarının toplamı otuz ile altmışın toplamı doksan yapar. Yani bir tane dairenin çeyreği yapar arkadaşlar. O yüzden şuradaki bir tane dairenin alanını bulup pi r kareyi bulup dörde bölerek bu sarı kısımlarının alanları toplamını bulmuş olacağız arkadaşlar. O da ne yapar? Pi çarpı ikinin karesi bölü dörtten eşittir pi birim kare yapar. O halde taralı alan diyoruz. Yani mavi alan iki kök üç eksi pi olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt burada A şıkkıdır. Geldik altıncı sorumuza. Çemberin genel denklemi verilmiş. Denklemi ile verilen çemberin x ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğu kaç birimdir? Şimdi buradaki çemberimiz arkadaşlar şöyle kabataslak çizecek olursak x ekseni şöyle kesiyormuş. İşte burada ayırdığı şu parçanın uzunluğunu benden istiyor. Kısacası buradaki x bir ile şuradaki x iki noktaları arasındaki uzaklığı istiyor. Bunu yaparken x ekseni kestiği noktayı bulurken y yerine sıfır yazıyoruz. Aynı doğrunun denkleminin grafiğini çizerken yaptığımız gibi. Y yerine sıfır yazdığımızda x kare eksi iki x eksi on beş eşittir sıfır şeklinde bir denklem buluyorum ikinci dereceden. İşte bunun köklerini bulmaya çalışacağız. Çarpanlarını da ayırıyorum arkadaşlar şu şekilde. Eşittir sıfır diyorum. Çarpanları nasıl ayırıyoruz? X karenin katsayıları şey çarpanları x de x'tir. Eksi on beşin çarpanlarını da eksi beşe üç diye almamız lazım ki çapraz çarpıp çarptığım, topladığım zaman ortadakini versin. Ondan sonra ne yapıyoruz? Karşılıklı bunları böyle yazıyoruz arkadaşlar. Buradan çarpımları sıfır olabilmesi için her birinin sıfır eşit olması gerekiyor. Burayı sıfır eşitlediğimde x eşittir beş. X artı üçü sıfır eşitlediğimde x eşittir eksi üç bulunuyor. İşte eksi üç sol taraftaki küçük olan noktanın apsisi. Sağdaki de arkadaşlar büyük olan değerdir. Sağdaki noktanın apsisi beş olmuş oluyor. E, eksi üç ile beş arasındaki uzaklık kaçtır? sekiz birimdir arkadaşlar. Doğru yanıt burada C şıkkı olur. Geldik yedinci sorumuza.
Denklemi ile verilen çemberin merkezi M, x kare artı y kare eşittir seksen bir denklemi ile verilen çemberin merkezi O noktasıdır. Bu iki çemberin kesişim noktalarından biri B noktası olduğuna göre B O M üçgeninin çevresi kaç birimdir diye soruluyor. Burada iki tane çemberden bahsediyor arkadaşlar. Biri bu olsun çemberimizin. İşte e, diğeri de bununla kesişen bir başka çemberimiz bu olmuş olsun. Ben işte kapataslak böyle çizmenizi tavsiye ediyorum. Şu yukarıdaki çemberin merkezi nedir arkadaşlar? M bir diyelim ona. beşe eksi on iki. Nasıl buluyorduk merkezi? Şuradaki x kareli ifadeleri sıfıra eşitleyerek arkadaşlar. Peki burada yarıçap nedir? R kare eşittir altmış dörtten R eşittir sekizdir. Bunun yarıçapı da sekiz. Tamam. Biliyoruz. Şöyle bulduk. Diğeri de merkezi bakın çember. Bunun merkezi sıfır sıfır oluyor. Şöyle merkezi M iki diyelim. sıfıra sıfırı yazalım koordinatlarını. Burada da R kare ne eşittir? seksen bir eşittir. R sen kaçsın buradan? dokuzsun diyoruz. Bunun yarıçapını da dokuz olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi şöyle yapalım. İki tane noktada kesiş, kesiyor arkadaşlar. Bu noktalardan bir tanesi A olsun, bir tanesi de B olmuş olsun. Ee, ha burada e, şurada O noktası diyor ya, şu O'ymuş, tamam mı? Bu M iki dediğimiz şey arkadaşlar O diye söyleniyor. Diğerinin merkezi de M diye söylüyor. Karışıklık olmasın diye M ve O diye düzeltelim arkadaşlar. B O M üçgeninin alanını, çevresini bulmak istiyoruz. Şöyle yapalım. Evet, bir yanlışlık olmasın. Şöyle. Şimdi bakın M'den buraya çizdim. Daha sonra buradan da şuraya şöyle çizdim. Şöyle birleştirdim. Yukarıdaki çemberin yarıçapını sekiz bulmuştuk bu arkadaşlar. Aşağıdaki çemberin çevresini de merkezi de olanını da e, pardon e, yarıçapını dokuz bulmuştuk arkadaşlar. Şimdi merkezler arasındaki uzaklığı bulacağız. M ile O arasındaki uzaklığı bulurken iki nokta arasındaki uzaklık formülünden yararlanıyorum. beşten sıfırı çıkarttım karesi. Eksi, eksi on ikiden sıfırı çıkartırsam eksi on ikinin karesi oluyor. Buradan da on üç olarak buluyoruz. Evet, burası on üç birimmiş arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin çevresini artık bulabiliriz. Çevresi eşittir sekiz artı dokuz artı on üç eşittir otuz birim olmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik sekizinci sorumuza. Denklemi bir çember belirttiğine göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç birimdir? Evet, bu arkadaşlar bir çember denklemi belirt-, belirtiyormuş. Çember denklemi belirtebilmesi için x kare ile y karenin katsayılarının eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yani iki k eksi bir eşittir k artı bir olmalı. Buradan k eşittir iki bulunur. K'yı bakın bulduk. Sonra bulduğumuz iki değerini buraya yazıyorum arkadaşlar. K yerine her k yerine iki yazarsam üç x kare artı üç y kare artı dokuz x eksi e, şurada da üçü yazdığımızda on sekiz e, düzeltiyorum. on iki oluyor arkadaşlar orası. on iki eşittir sıfır oluyor. Yani k gördüğüm yerlere iki yazdım arkadaşlar. Tamam mı? Burada Ee, ve şu ifadede çemberin merkezini ve yarıçapını bulabilmeniz için önce x kare ile y karenin katsayılarını bir yapmanız gerekiyor. O yüzden denklemi arkadaşlar üçe bölüyorum. Yani üçte sadeleştiriyorum. Sağını solunu üçe bölüyorum. X kare artı y kare artı üç x eksi dört eşittir sıfır denklemi elde ediliyor. Şimdi yarıçapını nasıl buluyorduk? Yarıçap arkadaşlar bir bölü iki kök içerisinde d kare artı e kare eksi dört f formülünden bulunuyordu. Peki bu d neresi? D buradaki x y'nin katsayısı. E neresi? E de bakın burada olmayan bir terim var. Y'li terim. Onun katsayısı sıfır arkadaşlar. İşte onun katsayısı arkadaşlar şurası E olmuş oluyor. Şöyle söyleyelim. Ve sabit sayı şuradaki eksi dört de arkadaşlar F olmuş oluyor. Bunları yerine koyalım. bir bölü iki kök içerisinde işte üçün karesi dokuz. E burada sıfır olduğu için sıfır yazıyorum ben. dört ile de eksi dördü, eksi dört ile de eksi dördü çarparsak artı on altı yapar. Buradan arkadaşlar kök yirmi beş bölü iki yani beş bölü iki olarak yarıçap bulunmuş olur. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik dokuzuncu sorumuza. Denklemleriyle verilen çemberler birbirine dıştan teğet olduğuna göre K kaçtır diyor. Evet, bu çemberler birbirine dıştan teğetmiş. İşte çemberin biri bu olsun arkadaşlar. Diğer çemberimiz de böyle bir çember olsun. Dışarıdan böyle teğetlermiş. Merkezlerini bir bulalım. Yarıçaplarını da bulalım. Şuradaki e, ifadeleri ne yapıyorduk merkezleri bularken? Sıfıra eşitliyorduk. Birincinin merkezi arkadaşlar bire bir. Yarıçapı da kaç? Buradan bir. Çünkü şurası R kare arkadaşlar biliyorsunuz. İkincinin merkezi de dörde beş. Yarıçapı da kök K olacaktır. Çünkü burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın R kare eşitliyoruz ya buradaki K'yı. Oradan K, R, kök K çıkıyor. Tamam. Merkezlerini bulduk. bire bir. Diğer iki de dörde beş arkadaşlar. Şöyle yazdık. M bir merkezi. Bu da M iki merkezli. Merkezlerini birleştirdik. Bunun yarıçapı soldakinin bir, diğerinin de yarıçapı kök K. İşte bir ile kök K'nın toplamı bu merkezler arasındaki uzaklığa eşittir. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü şöyle yazalım arkadaşlar. dörtten biri çıkartıyorum. üç, üçün karesi. beşten biri çıkartıyorum. dört, dördün karesi. Sağ taraf beş çıkıyor bakın. bir artı kök K eşittir beş. Buradan kök K eşittir dört. Her iki tarafın karesini alırsam K eşittir on altı olarak bulunacaktır. Doğru yanıt burada E şıkkı olur arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. Birbirine dıştan teğet olan D ve C merkezli çemberler üç x artı dört y eksi iki eşittir sıfır doğrusuna sırasıyla A ve B noktalarında teğettir. Buna göre A B uzunluğu kaç birimdir diyor. Bakın buradaki merkezdeki Merkezdeki noktaların doğru olan uzaklıkları aslında bakın şöyle D A değme noktasına yarıçap çizersem yarıçaplar olmuş oluyor. Yani merkezlerin bu doğru olan uzaklıkları aslında nedir? Yarıçaptır. Şimdi ben bunların yarıçaplarını bulmak için noktalarının, noktanın bu doğru olan uzaklığından yararlanarak bulacağım. R biri bulalım. Şurası R bir olsun arkadaşlar. R bir olsun. Şurası da R iki olmuş olsun. R bir eşittir. Ee, ne yapıyorduk? altı ve biri burada yerine yazıyoruz. Bakın x yerine altı, y yerine bir yazarak D'nin bu doğru olan uzaklığını bulacağız. Yani on sekiz, on sekiz artı dört eksi iki mutlak içinde bölü kök içerisinde üçün karesi artı dördün karesi. Bu üç ve dört x ve y'nin katsayılarıdır. Buradan e, ne buluyorum? yirmi buluyorum yukarıyı. Aşağıyı da beş buluyorum. O da eşittir dört çıkıyor. Yani buradaki yarıçap dörtmüş arkadaşlar. Buradaki yarıçapı bulalım R iki. Aynı şekilde burada da mutlak içerisinde x gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere bir yazacağım. Çünkü C noktasının koordinatları bire bir. üç artı dört eksi iki bölü kök içerisinde yine üçün karesi artı dördün karesi arkadaşlar. beş bölü beş eşittir bir çıkıyor buradan. Bunun yarıçapı da birmiş. Şimdi bakın burada bir dik yamuk söz konusu. Ee, dik yamukta ne yapıyoruz? Buradan buraya bir dikimizi iniyoruz. İndik. Şurası bir birim olduğu için şurası da bakın bir birim. Geriye buraya kaç kaldı? üç kaldı. Ee, şimdi benim bulmak istediğim mesafe şurası. Bak bu A B uzunluğu aynı zamanda buradaki uzunluğa eşit. Çünkü burada bir dikdörtgen var. Buraya isterseniz M diyelim. Burası da M olsun uzunluk olarak. Şimdi şuradaki dik üçgende Pisagor kullanacağız ama D ile C arasındaki uzaklığı da bulalım. Şimdi D C arasındaki uzaklığı hemen hesaplayıverelim. Ee, D C bulunurken iki nokta arasındaki uzaklıktan altıdan biri çıkartıyorum beş. beşin karesi. Ee, birden biri çıkartıyorum sıfır, sıfırın karesi. Oradan eşittir. Cevap beş çıkıyor. Yani şuradaki uzunluk beş birim oluyor komple. E bu üç, dört, beş üçgenin ta kendisi. M buradan arkadaşlar dört olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik on birinci sorumuza. Şekilde O ve M merkezli çemberler A ve B noktalarında kesişmektedir. M merkezli çemberin denklemi verilmiş. Ee, bu çembere ait B C yayının ölçüsü doksan dereceymiş arkadaşlar. Şimdi burada M merkezli çemberin buradaki B C yayını bir belirleyelim. Şu B C yayı neresi arkadaşlar? Şurası bakın. Ee, burası doksanmış. O zaman burası doksandır arkadaşlar. Çünkü merkezi x eksenin üzerindedir. Şunu yapabilirsiniz. M ile B'yi birleştiriyorum. Hatta e, şöyle bir saniye düzeltecek olursak arkadaşlar. Evet. Sonra A ile M'yi de birleştirelim. Bu çap olmuş oluyor bakın burada.
Evet. Şimdi bu çemberin merkezin koordinatlarını bulalım. Merkezin koordinatları dörde sıfır oluyor. Ne yapıyoruz? Buradaki x kare ifadeleri sıfır eşitliyoruz. Yarıçapı kaç oluyor? üç. R kare çünkü burada dokuza eşit olduğu için R üç oluyor. Şimdi şurası çap dedik ya arkadaşlar. Şurası doksan derece. Niye? Şuradaki yay ölçüsü doksan olduğu için doksan. Şimdi burası üç. Burası üç olarak bulundu. Ee, benden ne isteniyordu? O merkezli çemberin e, arkadaşlar denklemi isteniyor. E, burası üç olarak bulduk da arkadaşlar şu mesafeyi bizim e, hesaplamamız gerekiyor. Orasını arkadaşlar şu merkezin koordinatlarından bulacağız. Yani burası dörde sıfır olduğu için şunun uzunluğumuz dört birimdir. M ile O'yu birleştirdiğimizde bu yarı çaptır. Bakın büyük çemberin üç, dört, beş üçgeninden şurası beş birim bulunur. Merkezi e, çemberin yarıçapı burada beş. O zaman denklemi de x kare artı y kare eşittir yirmi beş olacaktır. Doğru yanıt burada C şıkkı olur. Geldik on ikinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir x doğrusu x eksi, eksi yedinin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir y kare çemberini A ve B noktalarında kesiyor. Buna göre A ve B noktalarının apsisleri toplamı kaçtır diye soruluyor. Çemberle e, bir doğru kesiştiği zaman ortak noktasını bulabilmek için ortak çözüm yapmak gerekiyor. Yani y gördüğüm yere x yazıyorum denklemde. Çünkü benden A ve B noktalarının apsislerin toplamını istiyor arkadaşlar. O yüzden y gördüğüm yerlere x yazmalıyım ki ifadeyi x cinsinden bulayım. Şimdi x eksi yedinin karesinin açılımını yapıyorum. X kare eksi on dört x artı kırk dokuz artı burada da x eksi iki e, şeklinde bir ifade elde ettik. Bunun da parantez açılımını yapıyorum. X kare eksi dört x artı dört eşittir r kare oldu. Düzenleyelim. iki x kare eksi on sekiz x artı elli üç eşittir r kare bulundu. R kareyi de sol tarafa atabilirsiniz. Sorun değil. Sol tarafa attık. İkinci dereceden bir denklem elde ettik. Arkadaşlar şimdi şurada çemberi ve y eşittir x doğrusunu rastgele çiziyorum. Yani kabataslak çiziyorum. İşte kesiştikleri buradaki noktalarında apsis ve ordinatları şöyle olsun. X bir y bir A noktası olsun. B noktası da x iki y iki olsun arkadaşlar. Bakın apsislerini şöyle göstereyim aşağıya doğru. E, x bir burada, x iki burada. Benden istenen x bir artı x bir artı x iki arkadaşlar. Onu bulabilmek için ikinci derece denklemlerdeki olaydan yararlanıyoruz. Kökler toplamı ikinci derece denklemlerde nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü a'dan bulunuyordu arkadaşlar. A dediğimiz burada x'in katsayısı, b dediğimizde e, x karenin katsayısı a, e, b de arkadaşlar x'in katsayısı olmuş oluyor. Yerine koyarsak eksi eksi on sekiz bölü ikiden eşittir dokuz olarak buluruz. İşte apsisler toplamı dokuz olur. Doğru yanıt burada A şıkkıdır. Bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.